Çıkıyor.
Allah'ım.
Yumurta kırılmış, yapışmış.
Dur oğlum bir dakika kızım bir dakika.
Ya bu bu var bu ne?
Anneciğim dur amcan açsın onu.
Çok tatlı sapsarı.
Çıkarsın.
Yumurtaya yapışmış civciv çıkartıyoruz şu anda.
Anam kanıyor.
Kanıyor.
O kadar olacak.
Kanıyor.
Allah'ım ay Allah'ın hikmetine bak ya.
Islasa mıydık ki ne? O zaten yumurtanın kendi şeyi.
Hmm.
Ay canım.
Kan.
Hmm.
Yumurta kırılmış, yapışmış, o da çıkamamış.
Ölüyü.
Ölmez.
Ölür mü bu?
Yok.
Yaşar mı?
Yaşar.
Nerede yaşatacaksın şimdi bunu? İçeride.
Annesi orada ya yanında.
Ama
Burada.
Yavaş yaklaşma.
gel kızım doğum yapmış.
Ha bak bu da doğum yapıyor yeni.
Ay, çikin çikin çikin
Hani?
Aha dur aha yeniden çıkartıyoruz bak açıyoruz.
çikin. Siyah bir tane bu da Kadir'inki.
Ay ne kadar çok tatlı.
Bir tanesi de benimki.
Hah, bak yumurtanın içinden nasıl çıktığına bakın.
Ay.
Ay.
Evet civciv çıkış anı yumurtadan.
Bir tanesi bu da ablamınki sarı bu tane bu da bir şey.
Yumurtaların kabukları ince olduğundan hayvan kabuk kırılmış yumurta ta, civcive yapışmış.
Hmm.
Bu
Anlat amca biz.
O da çıkamamış.
kanamamış. Bu, bu kanamamış. Ay, ay çok güzel.
Bu kanamamış mı? Gördünüz mü yumurtadan civcivin nasıl çıktı?
Bir tane varsa.
Bir de yumurta yemezler.
Bir de şunlar da yumurtluyor.
Aynen. Oğlum.
Allah.
Yakalanır.
Kadir Latif. Yumurta yiyeceksin değil mi anneciğim sen?
Bak bu da çıkacak.
Aferin.
Bak gelmiş buradan bak. Bak.
Bakayım.
Bak.
Kulağıma yumurt kulağım kokar. Evet aha geliyor.
Geliyor mu sesi?
Benim
O da çıkmak üzere.
O da çıkmak üzere.
bunu ben şunu
Tamam.